Evet arkadaşlar, biz aracımızı yeni aldığımız zaman komple bütün her şeyini yapıyoruz. Şu an yağ bakımı kısmına geçiyoruz. Hava hortumumuz yırtılmıştı. Bizden önceki sahibi şunu almaktan çekinmiş. Şu hava filtresinin fiyatı yedi yüz elli lira. Şunu bantlamış. Tabi böyle güzel gözükmüyordu. Bu adam şunu bantlamış. Şuraya kadar şu ağız kapanmış. Şu hava alma kısmı tamamen bantla kapanmış. Eski Şahinlerde, Doğanlar'da tüp hava ayarı yaparmış gibi. Bunu geldikten sonra fark ettim. Arabanın bayağı bir çekişi arttı. Şu an bu az kelebeğin dört tane vidası var. Söktüm, temizledim. Tabi bunu bantladım, tamir ettim ama yine içime sinmedi. Bu çöp. Yenisini istedik. Yenisi geldi. Yağ bakımı yaptım dedi ama içime sinmedi. Bu arabaya beş otuz koyulmuş. Bu araba üç yüz binde, üç yüz yirmi binde. Yani hava filtresinin kirliliğine bakın. Şu temiz ama içi berbat. Tabi bunu tutan yerlerin hepsi kırıktı. Şimdi biz bunları temizleyeceğiz. Alttan yağını açacağız. Yağımız enosh on kırk. Şöyle gösterelim. Bu şanzıman yağımızdı. Bunu boşaltamadık daha. Bu az kelebeğiydi. Hava hortumuydu. Şuradaki vidaları falan hep gevşemiş. Bunlar hep sarkıyordu. Hepsi yapıldı. Şu hortumlar, tesisatlar komple elden geçti. Şu tüp hortumunun yerini beğenmedim. Bunu da değiştireceğim. Tekrar hortum alıp bunu şöyle arka tarafa güzel bir yere gözükmeyecek şekilde itifleyeceğim. Şu hortumun oradan çıkması hoşuma gitmiyor. Ona bir çözüm ayarlayacağım. Devam edeceğiz. Ya bakımı çok kolay. Çok zor bir şey değil. Yine anlatacağım. Göstereyim. Ha, bu hava filtresi buranın. Bilginiz olsun. Şimdi şunun içini temizleyeceğim. Ondan sonra yerine takacağım. Arkadaşlar şunun içini temizleyebildiğimiz kadar temizledik. Filtresi temiz. Bu filtrenin bu kadar kirlenmesinin sebebi, içini temizledik, bal spreyini. Bunun şuradan hava alması ve şuradan hortumunun yırtık olması. Şunu şuraya bir cırt kelepçe attırın. İstemeyecekler ama attırın. Yani bakımınız güzel olsun en azından. Bunu yerine takacağız, üstünü takacağız. Hava hortumunu takıp alt tarafa geçeceğiz. Arkadaşlar hava filtresinin montajını yaptık. Göstereyim. Bilmeyenler insanlar için, yani bilmeyen insanlar için gösteriyorum. Bilen arkadaş zaten biliyor. Bunların burada yeri var. Tırnağı var. Aynı şekilde aşağıda da. Şurada. Gördüğünüz gibi bak şurada bir çentik var. Onun arasına oturuyor. Tam parmağımın ucunda. Bunların montajını yaptırırken şuna dikkat edin. Bunu yırtıyorlar arkadaşlar. Gasp ediyorlar resmen. Şu an bunun işlemimiz bizde. Bir yağ değişimi kaldı. Şu orta hortumu kaldı. Onu da takacağız. Yani şu hortum. Ondan sonra bunun işlemi yağını boşalttıktan sonra bitiyor. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu da on yedi lokma. Şöyle bir lokma cırcırınız olursa elinizde şöyle gevşetip Yani yağ temizlediği halde çok hoşuma gitmedi. Bu da on yedi lokma. Yağımız boşalsın burada. Filtremiz yukarıda. Şöyle gösterebilecek miyim? Filtremiz yağ su özelliği kazanmış. Yani şöyle yaptığım zaman yağın kalitesi şöyle belli olur. Bunda çok bir kalite yok. Gitmiş. Hangi yağ konulduğu belli değil. Biz değiştiriyoruz. İyice boşalsın yağımız. Filtremizi gösterelim. Yağ filtremiz şurada arkadaşlar. Şöyle elimle gösterebiliyor muyum? Tam bu kısımda. Onu da sökeceğiz. Tapayı kapatıp arabamızı toplayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı koyacağız birazdan. Başka bir işlemimiz kalmadı. Yağ bakım videomuz bu kadar. Yağ koyduğumuz yer şurası zaten. Şöyle gösterelim. Bilmeyen arkadaşlar için. Ee, bunu da yağ değişimi olarak kapatıyoruz. Yine bir daha çekebilirsek çekeriz. Elimizden geldiğince.